Yeteneği var. Parmağı arasına alabildiği her şeyi yutabiliyor. Dilinden çıkartma olarak çıkarıyor.
Selam, ben Zelal Kılıçarslan. Bugün sizlere editörlüğünü yaptığım Yutuver kitabını tanıtacağım. Bu kitap Muhenna Yayınları'nın bir çocuk kitabı. Fars edebiyatında en çok okunan çocuk kitaplarından biri. Hatta Uçan Kaplumbağa ödülü bile almış bir kitap. Yaş grubu 8 yaştan 15 yaşa kadar okunabiliyor. Türü macera. Arkadaşlar bir de arkasında şöyle bir kod var. Bu kodu okutursanız Yutuver'in kısa bir filmini, çizgi film gibi bir şeyini izleyebiliyorsunuz. Yutuver adlı bir kız var. Babası profesör. Annesi profesörün hep böyle koleksiyonlarına falan bakmak istiyor. Profesör izin vermiyor. Bağırıyor, çağırıyor ve kızıyor. Annesi de bu baskılara dayanamayarak Yutuver ve babasını terk edip gidiyor. Yutuver de daha 3 yaşında böyle eliyle bir şeyleri ölçmeyi öğrenmiş. Sonra böyle kediyi ölçüyor. Uzaktan mı kedi? Sonra onu yutuyor. Dilinin üzerinde de çıkartması oluşuyor. Babası da bu çıkartmaları koleksiyonuna ekliyor. Bunu bütün halka kanıtlıyorlar bir sergi salonunda böyle. Yutuver bir sürü şey yutuyor. Bir telefon oluşturuyorlar. Telefondan herkes Yutuver'i arıyor. Ne yutmasını istiyorsa yani. Mesela biri diyor ki bakkalcı amca işte bize ücretsiz çikolata vermiyor, onu yut. Annem kardeşim daha çok seviyor, kardeşimi yut. İşte papağanım beni ısırıyor, onu yut. Öğretmen sınavı çok zor yaptı, onu yut. En son bir kız diyor ki güneşi benim için yutar mısın? Sizce güneş yutacak mı? Yutarsa şehirde neler yaşanacak? Şöyle size içini de göstereyim son kez. Böyle içinde bol resimli, yazıları büyük bir kitap. Gerçekten hiç sıkılmadan okursunuz. Ben bu kitabı çok beğendim. Sizin de okumanızı istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.